Salatalıkla biber burada uyuyorlar. Suları var ama biraz mama eksikleri vardı. Bahçeden bayağı bir ot yiyorlar ama arada onlara kıyak yapmak lazım. Doymuyorlar çünkü. Çünkü buradaki bütün bütün otlardan yemişler. Hatta bu kenarda görünen otlardan bile yemişler. Özellikle de şu tarz otları çok seviyorlar. Geldin mi? Kanka neredesin ya?
Köye gittim. Salatalık ve bibere mama aldım.
Allah Allah, ne aldın? Ne aldın bakalım ya? Oo.
Bir sürü kıvırcık aldım.
Of, nereden buldun bunları?
Manava gittim. Manavdan amca bana bedava verdi.
Bedava mı verdi?
He.
Para vermedin mi?
Hayır.
Hii. Oo, tam babanın sevdiği işler.
Anlaştım onunla, bana bedava.
Nasıl anlaştın ya?
Anlaştım.
Allah Allah.
Pazarlık yaptım.
Pazarlık mı yaptın?
Evet.
Nasıl pazarlık yaptın?
Pazarlık yaptım. Bana bedavaya ver dedim, bana bedava ver.
<laughs> Evet, bunlar çünkü ama içlerinde bir tane de kıyak yapmış sana. Bu salatalığı salatalığa, bunları da şeyleri, kıvırcıkları da bibere verirsin.
Evet.
Hadi gir bakalım o zaman onların evine doğru.
Bunları da bir götüreyim.
Şöyle yapalım, uyandıralım onları. Nasıl olsa mama geldi. Bakayım nerede o?
Burada yatıyor.
Bir tanesine böyle yuva yapmıştık. Ha, uyuyor. Lan bunun ismi neydi?
Salatalık.
Tamam, gel o zaman bibere bakalım. Onların sularını da böyle gömme yaptık ki tam böyle zemin hizasında yaptık. Rahat içsinler diye bunu da buraya toprağa gömdük ki rahat rahat içsinler. Öbürü nerede?
Orada.
Bak burada bir sürü şeyler vardı.
Gidelim.
Dünden bıraktığımız, onları yemişler. Turşuları bırakmışlar. Ekmekler bir tık duruyor. O nerede? O da orada uyuyor.
Bunu Uyandır.
Hadi onları uyandıralım. Mamalarını verelim. O zaman sen şimdi mamaları böyle ortaya dökebilirsin.
Ortaya mı?
Hı hı.
Hepsini.
Tabii tabii. Şuraya dökebilirsin.
Buraya.
Evet.
Şuraya.
Bunu keselim de verelim. Belki ısıramazlar.
O zaman atıyorum.
Evet evet dök. Harika.
Uhu.
Uuu, içinden göbek de çıktı. Bu göbeği de keselim.
Ya göbek. Evet. Bak burada da bir tane göbek var.
Bu göbeği de keselim. Evet. Salatalığı da keselim.
Salatalık bak, kesecekleri buraya koyuyorum.
Evet.
Avcıdan bedavaya aldım ya, çok mutluyum.
Evet. Bu da senin bıçağın. Bundan sonra bıçak artık senin belinde olacak. Outdoor'a geldiğinde eline dikkat et. Hayır. Elin dışarıda duracak. Elin kesinlikle orada olmayacak. Elin dışarıda. Harika. Tamam. Tamam. Şimdi biraz bekleyelim. Koy bunu kılıfına. Şimdi onları uyandıralım. Çünkü mama zamanı. Gel bakalım. Salatalık. Gel.
Uyanmıyor da.
Günaydın.
Dur ver. Lan. Hadi. Lan.
Gel bakalım. Biber. Gel sen de.
Bırak.
Gel. Oğlum ne kadar ileri gitmişsin ya.
Uyanmıyor.
Gel.
Aa, biber uyanmış.
Biber uyandı.
Bu uyanmamış.
Bak şimdi mamasını yiyecek güzel güzel. Çok seviyor çünkü o kıvırcığı.
Bu uyanmıyor.
Koy onu da. O biraz şimdi. Onu da bırak oğlum yanına.
Hareket ediyor. Bak birazdan uyanır bu da.
Evet. Ay.
Aa, uyandı.
Yeni yaptığımız dinlenme alanına gidiyor.
Böyle bir onu kuytuluk yaptık. Çok seviyorlar kuytuluğu. Burada da bir kuytuluk yaptık. Hatta bu kuytuluğun zeminini kürekle kazdım ki yaklaşık Ekim sonu Kasım gibi kendini oraya rahatça gömebilsin diye. Oraya gömdükten sonra artık orada uyuyacak ve Mayıs'ta uyanacak.
Aa, nasıl girdi lan oraya?
Heh. Gömecek şimdi kendini oraya. Teşekkürler kanki.
Bir şey değil ben.
Emeklerin için.
Bir şey değil. Yine köye gidip getiririm istersen.
Tamamdır, harika.